Sınav senemin sonlarına doğru matematikte artık o kadar hızlanmıştım ki denemeleri otuz beş kırk dakikalarda çözmeye başlamıştım ve netlerim kırka yakın geliyordu. Bu videoda bu nasıl başardığımdan bahsedeceğim arkadaşlar. Matematik çözme süreniz şu anda yüksekse arkadaşlar, bunun önemli bir nedeni, e, pratik eksikliğinden kaynaklanıyor olmasıdır. Çünkü şu anda konu eksiğiniz yoksa, e, diyelim problemlerde zaten çok fazla bir konu yok. E, konu eksiğiniz yoksa arkadaşlar ama soruları yine de uzun sürelerce çözüyorsanız ya da çözemiyorsanız hiç, bunun önemli bir nedeni pratik eksikliği olmasıdır. E, peki bunu nasıl önleyebiliriz? E, benim de yaptığım bir teknikten bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Burada arkadaşlar yapmamız gereken, biz hangi seviyede olursak olalım. Diyelim problemlerde orta seviyeyiz. E, orta seviyedeki soruları rahatlıkla çözebiliyoruz ama zor seviyeleri geçemiyoruz. Burada arkadaşlar yapmamız gereken her seviyede soruyu görmek olacak. Çünkü, e, kolay seviye soru görerek aslında yaptığımız şey işlem yeteneğimizi genişletmek, onları hızlandırmak olacaktır. Yani kolay seviye sorular çözerek, e, yaptığımız işlemleri biraz hızlı hale getirmeye çalışıyoruz burada. E, orta ve zor seviye soruları görerek de, e, biz tamam bu işlem yeteneğimizi hızlandırdık, e, güzel bir hız kazandık ama bu işlemleri arkadaşlar sorularda uygulamamız gerekiyor. Özellikle orta ve zor seviye sorular içerisinde birçok işlem barındıran kompleks sorular olabiliyor. E, bu işlemleri arkadaşlar orada hızlı bir şekilde, e, yapmak, biraz da mantık kullanarak o işlemler arasındaki bağlantıyı sağlamak önemli. O yüzden orta ve zor seviye soruları da bu sebeple çözüyoruz. Yani her seviyeden soruyu çözmemiz gerekiyor arkadaşlar, eğer pratik eksikliği varsa. Pratik eksikliğinden devam edersek aslında birçoğumuzun yapmadığı şey yine deneme çözmek oluyor arkadaşlar. Yani biz çok fazla test kitabı tamam çözüyoruz ama T Y T matematik anlamında, e, denemeleri birçoğumuz geçemiyor ya da geçmek istemiyor. Hala kitaplardan devam ediyor olabilir. Bunu arkadaşlar bir son vermeliyiz. E, artık denemeleri geçmeliyiz. Özellikle, e, şu anda konu eksiğiniz çok fazla yoksa, e, ve birkaç tane kitap bitirdiyseniz T Y T matematikte artık denemeleri geçin bence arkadaşlar. Ee, burada haftada iki tane branş ya da üç tane branş atmak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Zaten haftada bir tane minimum genel deneme mutlaka çözün. Eğer şu anda T Y T'de çok başlangıç değilseniz, e, bunu yapmak da gerekiyor arkadaşlar. E, branşlarda dediğim gibi aralara eklemek gerekiyor. Ve burada önemli bir nokta var. Bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle branşlarda her hafta, e, sürenizi ya da iki haftada bir sürenizi beş dakika azaltın arkadaşlar. Mesela, e, kendinize yetmiş beş dakika verdiniz branşlarda bu hafta diyelim. Diğer hafta onu yetmiş dakikaya bir çekin. E, diğer hafta altmış beş dakikaya bir çekin. E, burada arkadaşlar önemli olan şu beyni, e, ona ayarlamak olacak. E, beyin arkadaşlar gerçekten çok kolay kandırılabilen bir, e, organ <laughs> olduğunu söyleyebilirim. Hatta şöyle bir şey de var. Eğer mesela çalışmak istemiyorsanız siz beyninize ben beş dakika, sadece beş dakika çalışacağım deyip, e, masanın başına oturduğunuz arkadaşlar, e, beyin onu saatlerce devam ettirebiliyor. Yani oturmak istemiyorsanız bile. E, bu sebeple arkadaşlar beyin gerçekten kandırılabilen bir organ. Yani siz beyninizi ben bu denemeyi altmış beş dakikada çözeceğim diye kodladığınızda denemeden önce, e, biraz daha hızlanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bir deneyin. E, kendinizi bir kodlayın. Denemeden önce bunu bir kendinize söyleyin arkadaşlar. İşe yaradığını söyleyebilirim. Ben de kendi senemde öyle yapıyordum. İlk başlarda denemelere, e, hep altmış dakika vererek başlıyordum arkadaşlar. Bazen yetişmiyordu. E, yetişmemesi önemli değil. Sonrasında, e, yine deneme çözmeye siz devam edin. Yani işte ben altmış dakika verdim yetişmedi, on sorun boş, e, deyip bırakmayın <laughs> arkadaşlar denemeyi. E, denemeyi yine siz çözmeye devam edin. E, kaç dakikada çözdüğünüzü not edin arkadaşlar.
Ama dediğim gibi siz kendinize belli bir süre verin ve bu sürede çözmeye çalışın. Beyninizi kodlayın. Bu önemli bir e, mesele olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında arkadaşlar denemenin analizi gerçekten matematikte özellikle çok önem verdiğim bir şeydi. E, ben deneme bittiğinde mesela kurumda bir deneme girdim. Genel bir deneme. E, denemeyi çözdüm arkadaşlar. Matematikte diyelim e, beş yanlış iki boşum geldi olabilir. E, Eve geliyordum arkadaşlar ve evde ilk başta bu soruları ben yine kendim çözmeye çalışıyordum. Yani ikinci bir sefer evde kendim çözmeye çalışıyordum. Burada aslında benim yaptığım şey şuydu arkadaşlar. Ee, bazen denemede heyecandan olabilir, stresten olabilir ya da yetişmemekten olabilir. Ee, soruları yanlış yapabiliyoruz, boş bırakabiliyoruz. Ee, bunu arkadaşlar e, yine evde bakıyordum ben. Acaba bundan kaynaklanan bir yanlışım var mı? Yani heyecandan işte e, o an sürem kalmamıştır, çok hızlı işlem yapmışımdır, işlem hatası olabilir. Bu sebeple kaynaklanan sorulara bakıyordum arkadaşlar. Ve genelde soruları da çözüyordum. Şöyle bir şey vardı. Yani dışarıda çözemediğim soruları evde gelip çözüyordum arkadaşlar. E, bu birçoğumuzun başınıza geliyor diyebiliriz. Yani soruları ilk başta yine kendim ben çözüyordum. Çözmeye çalışıyordum en azından. E, baktım bu sefer de çözemediğim bir soru var. Onu arkadaşlar artık çözümüne bakıyordum üçüncü seferde. E, bu şekilde ilerliyordum arkadaşlar matematikte özellikle. Deneme çözerken kullandığım bir taktik vardı arkadaşlar. Bütün odağınızı denemeye vermeniz gerekiyor. Yani denemeyi nerede çözdüğünüz önemli değil aslında. Ben evde de çözmeyi çok seviyordum. E, kütüphanede de çözüyordum arkadaşlar. Yine dışarıda girdiğim denemelerde de. Benim aslında tek yapmam gereken odağımı sadece denemeye vermek ve denemeyi aslında en hızlı şekilde bitirmeye çalışıyordum. Yani ben birinci sorudan kırkıncı soruya kadar e, yapmam gereken şey o denemeyi hızlı bir şekilde bitirmek olacaktı. Beynime bunu kodluyordum arkadaşlar. Bu beyni kodlama işi gerçekten o kadar önemli ki. Yani başka hiçbir şey görmüyordum. Sadece sorular önümde ve soruları hızlı bir şekilde okuyup e, o denemeyi bitirmeye çalışıyordum arkadaşlar. E, ve bunu her sene, her denemede uyguluyordum. Gerçekten işe yaradığını hissediyordum. Hem beni hızlandırıyordu hem soruları hızlı bir şekilde çözüyordum. Bütün odağınızı denemeye verdiğiniz için aslında bir yandan e, dikkat hatasını da önlemiş oluyordunuz arkadaşlar. E, bu sebeple e, bunu yapmak gerekiyor. Yani aslında evet, e, çevrenizde sizin odağınızı dağıtan başka şeyler olabilir. E, şuradaki bir cisme bile bizim odaklanma, odaklanma durumumuz var arkadaşlar. Yani o cisim bile bizim odağımızı dağıtabilir. E, bazen e, su şişesi bazen odamızı dağıtabilir. Yani her şey olabilir arkadaşlar ama yapmamız gereken başımızı öne eğmek, sadece deneme odaklanmak. Sadece tek amacımız birinci sorudan kırkıncı soruya kadar hızlı bir şekilde o denemeyi bitirmek olacak. O denemeyi parçalamak olacak arkadaşlar. E, bunu düşündüğünüz takdirde gerçekten işe yarıyor. Bu arada özellikle matematikte dikkat hatası da çok fazla yapılıyor arkadaşlar. Ben de kendi lisemde çok fazla yapıyordum. Ve aslında bu biraz beni korkutuyordu. E, T Y T'de de yaparım diye arkadaşlar. E, aslında burada şunu söyleyebilirim. Özellikle bazı sorularda e, bazı yerlerin altını çizmek, hatta o yerleri yuvarlak altına almak gerekiyor. Ama burada önemli bir nokta var. Her soruyu arkadaşlar altını çizmeyin her sorunun. Hatta her sorunun her e, paragrafın altını çizmeyin arkadaşlar. Bunu yapan kişiler var. Bu sizi hem yavaşlatır hem de aslında önemli noktaları kaçırmanızı sağlar. Burada yapmamız gereken özellikle e, önemli yerlerin altını çizmek ya da oraları yuvarlak içine almak olacak arkadaşlar. E, bunu ben son zamanlarda yapıyordum. İşe de yarıyordu. E, çünkü bazı sorularda e, diyelim dikkat hatası yapmamız, işte bazı yerleri yanlış okumamız hem bizi yavaşlatır. E, çünkü aslında yaptığımız işlemlerin sonucunu bulamayız. Orada e, cevap anahtarından, e, cevaplardan sonucunu bulamayız. Ve yine işlem yaparız, yine bulamayız falan. Bu bizi yavaşlatır arkadaşlar. Hem de soruyu yanlış yapmış oluruz. E, burada yapmamız gereken dediğim gibi önemli noktaların e, altını çizmek olacaktır aslında. Şimdi arkadaşlar biraz da konu bazında gitmek istiyorum. Temel kavramlardan başlayalım.
Özellikle arkadaşlar temel kavramlarda bazı soruların kısa yolunu bilmediğimizden dolayı soruları çok uzun e, sürelerde çözebiliyoruz. Benim de başıma çok geliyordu arkadaşlar. E, mesela EBOB, EKOK'ta işte bir e, diyelim formül var. E, ben onu bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar soruya çok fazla vakit harcadığım oluyordu. Ama soru aslında otuz saniyede çözüle-, çözülebilecek bir soru. E, o yüzden arkadaşlar aslında bizim burada yapmamız gereken özellikle temel kavramlarda çok fazla e, soru pratiği kazanmak olacak. E, çok fazla soru görerek aslında bunu kapatabiliriz. Bunun için de arkadaşlar ben size e, tek tek videolar çeken aslında e, kanalları önereceğim. Burada Vine Team var. E, Şükrü Akkoyun vardı. E, ondan sonra daha birçok kanal var arkadaşlar. Tam aklıma gelmedi şu anda. E, ama bu kanallara bakın. Özellikle tek tek soru çözen hocalarımız e, gayet güzel sorular çözüyorlar. Ben kendi senemde çok çok yararlanmıştım. E, bu kanalları önerebilirim arkadaşlar. Yine e, uzun e, videolar çeken hocalarımıza bir bakın temel kavramlar anlamında. E, yanlış hatırlamıyorsam e, işte e, <laughs> Tunç Kurt'un bir videosu vardı. Tam aklıma getiremedim. Yine Eyüp Bey'in arkadaşlar temel kavramlar soru çözüm videoları var. E, onlara bakın. E, onun dışında S M L Hoca'nın kırk e, videoda işte bir konu şeklinde, e, kırk soruda bir konu e, şeklinde videoları var arkadaşlar. O videolara bakabilirsiniz. Bunlar güzel videolardır. E, bu şekilde pratik kazanabiliriz aslında. Probleme gelirsek problemde önerebileceğim tek şey arkadaşlar işlemleri, işlemlerin hepsini kağıda dökmeyin. Yani bazı sorularda çok fazla işlem gerekebiliyor. E, bu işlemlerin hepsini arkadaşlar kağıda dökmeyin mutlaka. Çünkü şöyle bir şey var. Ben özellikle e, bunu üç D'nin sınavlarında yapıyordum. Türkiye genel denemelerinde arkadaşlar geçen sene. E, ve o denemeler aslında biraz zor olduğu için matematik soruları da çok kolay değildi arkadaşlar. Ve matematikte aslında çok fazla işlem gerektiren sorular vardı denemelerde. E, o sebeple e, bazen böyle yaptığım işlemleri falan karıştırıyordum. Hangi işlemin hangi nerede olduğunu falan karıştırıyordum. Her şey birbirine karışıyordu arkadaşlar. O sebeple çok fazla vakit harcıyordum hem, hem de sorum yanlış kalıyordu. Yanlış geliyordu ya da boş kalıyordu arkadaşlar. O sebeple bunu yapmayın. Yani e, aslında mesela problem soruları arkadaşlar birkaç e, adımda çözülür aslında. E, ilk başta işte e, sorunun birazını okursun. O adımı tamamlarsın. Sonra ikinci adımı tamamlarsın. Sonra en son final adımı vardır. Onu tamamlarsın. O şekilde sorular çözülür arkadaşlar. E, burada yapmamız gereken adımların e, genel aslında e, o e, işlemlerini yapmak olacak. Yani birçok ara işlemi e, ya da kolay işlemi diyeyim yapmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geometri ile devam edelim. Aslında e, <laughs> geometri birçoğumuzun kanayan yarası diyebiliriz. Ben de kendi senemde e, bazı konularda çok fazla zorlandığım oluyordu. Özellikle bazı sorularda da. E, burada arkadaşlar yapmamız gereken aslında dediğim gibi bol pratik e, çözmek olacak burada da. Ama şöyle bir şey var. Ben özellikle kendi sınav senemde arkadaşlar bazı geometri sorularını T Y T'de e, şeyden çözebiliyordum. E, trigonometriden çözebiliyordum arkadaşlar. E, bazen kullanmak gerekiyor. Evet çok e, yani önerebileceğim bir şey değil. E, bu genelde de arkadaşlar biraz e, çok güzel karşılanmıyor ama e, bazen kullanmak gerekiyor diyebilirim. E, yine trigonometri bilgilerinizi arkadaşlar sorularda uygulayın. E, işe yarıyor. E, bazen çıkıyor sorular. Özellikle zaten e, geometri dediğim şey üçgenlerden türevli arkadaşlar. Çember, çokgen, işte dörtgenler falan hepsi üçgenlerden türetilmiş. O yüzden trigonometri üçgenlerle alakalı olduğu için e, bu konularda çok e, rahat bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar trigonometriyi. İşe yarıyor.